Bergama, taşı toprağı moloz. Harfiyat. Karşı taraf ayrı bir taraf. Burası ayrı bir taraf. Biri orada ateş yakıyor. Biri burayı doldurmuş. Şuraya bakın ya. Doktor Başkan'ın çöplüğü. Bak. Çevre yolu. Kozak çevre yoluna kazanacakmış. Önce başkan kendi afişlerini kaldırsın da. Gerisi kolay. Bak. Bak. Ne bunda ne demiş? Sağlık merkezi kazanacakmış Bergama. Baksana Tanju Başkan'a. Bak.